Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir arkadaşımız var bu kanalda. Kendini tanıt.
Benim adım Arda. on iki yaşındayım. Osman'ın arkadaşıyım, sınıf arkadaşıyım.
Evet, sınıf arkadaşıyız.
Şimdi arkadaşlar Brawl Stars cezalı. Brawl Stars oynayacağız.
O çiğ, çiğ köfte yeme cezalı bak.
Cezalı. Ben de göstereyim.
Ve evet, telefondan oynayacağız.
Aynen.
Şöyle ne kadar odaklı bilmiyorum kamera.
Bayağı odaklıyor gibi ya.
Hı hı, da telefon çok ışık vuruyor.
Olsun.
Neyse. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çiğ köfte yeme cezalı Brawl Stars oynayacağız.
Bu
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, Brawl Stars oynayacağız çiğ köfte yeme cezalı. Daha çok daha çok Arda'ya videosu gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
bir de abone olmayın.
Kanalımıza da abone olursanız çok sevinirim.
Intro.
Ee, şimdi hazırsanız videomuza geçelim mi Arda?
Geçelim arkadaşım.
Şimdi. Şimdi ekran kaydını alayım ben.
Tut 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 tut.
Evet arkadaşlar, şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi Brawl Stars ekranıyla karşı karşıya. Telefona göstereyim. Ekran kamera odaklarsa. Evet, şimdi hazır mısın Arda?
Hazırım.
Şu müziği kapat bu arada. Bu müzik de dıt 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 diye müzik mi olur?
Tut tut tut. Dur.
Neyse.
Şu dükkandan al bence. Ödüller falan var.
Dükkanda ne var bakalım. Ya şu niye kararıyor?
Aa.
Aha, bu ne kutu? Sen açmak ister misin? Bu ne, böyle kutu yok ki Brawl Stars'ta. Yeni güncellemeyle geldi herhalde.
dokuz yazdı. dokuz yazdı arkadaşlar. yedi de parladı.
Tamam Arda, ara sıra böyle göstermeye gerek yok çünkü şey var ya, ekran kaydı.
Aga be. Aksuar çıktı. Olsun.
Göstermeye gerek yok.
Bir şey çıkmadı. Bir aksuar çıktı.
Hadi be. Neyse olsun.
Hadi şimdi oyuna geçelim artık.
Başka ne var bakalım dükkanda?
Oyuna geçelim.
Başka yeni kostüm falan.
Oyuna geçelim.
Aa, şeker. Şeker ne acaba?
Oyuna geçelim.
Hı. Şimdi arkadaşlar bugün Arda ile birlikte challenge yapacağız. Şuradan dostluk savaşı diyorum.
Dediğimiz gibi çiğ köfte cezalı. Çiğ köfte cezalı.
Evet, knockout oynayacağız. Benim kendi yaptığım bir harita.
Perspektif.
Perspective isimli bir harita yapmıştım daha önceden.
Tadı güzelmiş.
Şu botları kapatacağım. Bir tanesi dışında. Şu botların hepsini kapattım. Şimdi hazır mısın Arda? İlk kimden başlasın?
Hiç fark etmez.
İlk senden başlasın hadi de ben niye dükkana girdim?
Yok. Yine ilk başta başladığım gibi bu karakterimi alacağım. En sevdiğim karakter.
Mortis. Aksesuar falan değişti. Kalkan malkan al. Kalkan iyi ekstra şey yapıyor. Tamam.
Şimdi başladık.
Başlayalım.
Tı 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 tı.
Ben müziği açsam mıydım acaba?
Olsun ya, açmaz.
Ama telif falan yer miydi? Oo.
Eve gel, eve. Eve gidelim.
<laughs> Ben bayağıdır Brawl Stars oynamıyorum. En son ne zaman bırakmışım hatırlamıyorum. Eğer kaybedersek çiğ köfte yiyeceğiz.
Çiğ köfte yiyeceğiz. Bir de acı soslu.
Bunun yanında
Acı, acı sos bir de zorunlu arkadaşlar.
soslar var. Cheddar. Yok, zorunlu değil.
Kaybettim.
Hı.
Zorunlu olsun ya. Yoksa hiç acı olmuyor.
İyi.
İlk tur kaybettim ya.
Evet.
Hoppa geldi bakayım.
Çok vuruyor tabii.
Sana böyle yapacağım eve. Oğlum gerçek insan gibi oynuyor bu ya. Bu ne oğlum?
Hı, bot. Dikkat et, dikkat et.
Eve çok zor. Kaybettim. Oğlum eve çok zordu lan. Oha.
Neyse.
Sağlık olsun.
Olsun. İyi, tamam.
Şimdi arkadaşlar acı sosa da bandırıyorum.
Belki öbür tur. Neyse.
Çünkü illa zorunlu. Erkek adam acı sos da yer. Güzelmiş.
Ama olsun. Kazanmak da var. Her zaman deriz. Kazanmak da var. Kaybetmek de var. Ee, şimdi ben deneyeceğim.
Arkadaşlar bu arada iki tane tur.
Kaç? İkişer tur yaparız ikimiz de.
Yani dört tur oynayacağız toplam.
Evet, ne
Arkadaşlar dipnot, sakın marketten abur cubur falan almayınız. Biz sadece video için, yani hazır gıda almayın.
Hazır gıda almayın. Biz bu...
Biz video için alıyoruz.
Evet. Hı, bilmiyorum. Neyse. Ben ne alayım? Şimdi haritaya bakarak düşüneceğim ben. Çok çalı var. Birazcık sinsi bir karakter alacağım. Efsanevi almayı düşünmüyorum çünkü hile olur. Bu arada efsanevi demişken şöyle karakterlerimi de sizlere göstereyim. Bakın. Şöyle yavaş yavaş göstereyim size karakterlerimi. Yani iki tane efsanevi var.
Benim eski kendi hesabım vardı arkadaşlar.
Evet, şimdi ne alabilirim?
Onu bıraktım. Telefon kırıldı.
Dynamike. Dynamike çok şey ya.
Hadi seç artık.
Bilmiyorum.
Dur. Bu arada arkadaşlar cheddar'ımız da var.
Evet, cheddar.
Cheddar sevmiyorum ben. Ama Osman koyacaksa koyabilir.
Evet, şimdi stres şarkı.
Bunu al bence. Dondurmayı al. Dondurmayı al. Dondurmayı al.
Ne?
Dondurmayı al. Dondurmayı al.
Ne doldurması?
Dondurmayı al. Şunu diyorum. Bununla da bunu al.
Evet, tamam.
Hadi başla.
Eşya olarak kalkan yok.
Evet.
Hız yok. Hasar alayım. Başlıyoruz. Kayıtta falan bir sıkıntı var mı? Yok.
Yok. Kapandı sandım.
Orada sıra kararıyor. Ama inşallah şarj bitmez.
İnşallah çünkü şarjımız az.
Ne? Ha bu şey sersemletiyor.
O yüzden dedim bunu al diye. Osman benim sayemde kazanacaksın. Kazandın.
Hayır ben şey e, aksesuar bastım. Aksesuardan değil mi?
Oh, Osman öleceksin. Osman öleceksin. Osman'ın yüz yetmiş iki canı kaldı lan. Comeback mi atıyor Osman? Osman Come bacık.
Eee?
İlk turu da kaybetti. Ama benimkisi daha zordu. Eveydi. Aslında ben Mortis'te main'im.
Bak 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 bak.
Dondur dondur. Dondursaydın.
Ya ekran niye kararıyor ekran?
Dondurma.
Ha, şimdi bitti. Lan nasıl değmedi?
Allah kurtarsın. Dediğin gibi kaybetmek de var, kazanmak da.
Tipe bak lan. Neyse. Şimdi hadi sen otur, ben yerim şuradan. Sos.
Aç sos zorunlu dediğin gibi.
Bir parça böldüm. Ve çok bandırdım.
Ama bütün alman lazım. Bütün yemen lazım.
Bütün mü? Nasıl bütün?
Böyle yemen lazım. Bununla da beraber.
Ha.
Şunu alın, şunu alın.
Neyse.
Ben çünkü bütün yedim.
Hmm.
Sen acıya bir de dayanamıyorsun.
Hmm. Cheddar da yiyeyim. Okey. Cheddar ne diye soracak olursanız peynir.
Peynir türü.
Çok yanıyorum. Konuşamıyorum.
İstersen su alalım.
Ne?
Su alalım.
Hayır.
Tadı nasıl? Bir kalacak.
Dur dur. Birazcık aydınlatalım ekranı.
Dört kalmış.
Olsun. Dörde kadar yeter şarjımız. Evet arkadaşlar.
İnşallah.
Ee, Arda Rico'yu seçti.
Çok kızgınım. Frank'le öldüm.
Orayı siz tabi görmediniz. Ben orayı kestim.
Söyleme herkese. Şşş. Evet arkadaşlar ben Rico'ya Jenny alabilir miyim?
Jenny değil. Jackie.
Jackie değil ya. Jenny miydi? Jenny. Hatırlamıyorum.
Okay. İzliyoruz.
Oo.
Aa, canım kaldı.
Çiftçi bu arada. Oo. <laughs> Nerede? Ama bu sefer biraz şanslıyız. Jacky geldi. Ben deli oluyorum.
Bir de toksikliyorum ya.
Şimdi evet Arda. Adem diye çektim.
Adem. Adem arkadaşlar. Adem bir daha buralarda göremeyeceksiniz. Çünkü yedim. <laughs>
Şimdi ne alayım ben?
Hangisi?
Yeni çıkan ne var? Yeni karakterlerimden.
Artı. Artı al. Artı al.
Artimi. Dur dur lan. Ben kendim seçeceğim. Sen kendi fikrini seçemedin mi?
Hayır.
Ben ne alacağım? Meeple. Meeple alacağım.
Ne yapalım? Yüzüm nasıl çıkıyor?
İyi çıkıyor.
Evet arkadaşlar, bugün sizin
Hadi. Tamam şimdi. Hazır mısın Arda?
Don market yapalım. Don market. Don. Evet arkadaşlar, bugün
Nita.
Meeple çok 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 bana göre çok kötü karakter. Orada.
Yo iyi vuruyor yine.
Ama bana göre kötü karakter.
Ne? Ha bu şey atıyor böyle.
İçimde sıkıştım. Ama keşke yapmasaydın.
Hehehe. Niye?
O nasıl vuracaktın? Bak gördün mü? Neden yapma dediğimi.
Eee, ah! Yenildim. Neyse bir hakkım daha var. İnşallah yenilmem. Nerede o? Aa buradaymış.
Oh. Ne oldu oğlum?
<laughs> Sıkıştırdım onu oraya.
Keşke kaçsaydın. Hiç vuramadın zaten.
Kaçıyorum şu an.
Ama istiyorum.
Portal mı kullansam? Ha. Şunu ver Scotty. <laughs> Scotty ne demek?
Ama istiyorum, dayanamıyorum.
Kal lan orada.
Ben bir yere gidip geliyorum.
<laughs> Hadi. Kaybetme.
Hadi lan. Daha işimiz gücümüz var seninle. Yeah! Ha dur bir. Daha bir hakkım daha var. Ne yapıyorsun orada? Geç otur.
Canım sıkıldı.
Bak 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 bak.
Yok ol lan.
Geber. Çok az canı var. otuz beş derece kaçıyla.
Bir tur sonra arkadaşlar bitiyor.
Hehehe. Şu an istediğim kadar vurabilirim.
Oradan vurabiliyor. Aa, son mermi gördün mü? Nerede kalmış? It is bot. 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 Bot.
Neyse arkadaşlar.
<laughs>
Olsun.
Bunda da vardır bir hayır birader.
Evet. Ben de cezamı çekip videoyu bitirelim mi?
Ben daha iki tur oynamadım.
Boş ver hadi. Neyse. Şöyle göstereyim. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Kamera da tam algılamıyor galiba. Gözümüzün önünde yiyorum.
Yanımda A S M R yapıyor. Böyle yiyor.
Ne?
Ağzından böyle ses geliyor.
Anne.
Ye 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 ye. Şimdi sıra bende.
Çok acı lan bu.
Ne sandın? Kalk, şimdi sıra bende. Benim daha dört tane çiğ köftem duruyor.
Ben de cheddar'dan yiyeyim.
Niye yedin? Bak burada üç tane yerim. Haksızlık ya.
Neyse arkadaşlar. Videomuzun burada sonuna gelelim. Arda'yla daha fazla video gelmesini istiyorsanız yorum yapmayı unutmayın. E, yorumlarınızı okuyorum bu arada. Ve e, like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olursanız çok sevinirim. Arda kapanışı sen yap. Ben, ben kapanışı böyle elimi uzatıyorum ya. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Bye bye.
Hoşça kalın.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Abone olursanız bildirimleri açmayı unutmayın ki her an size bildirim gelsin. Hadi bay bay arkadaşlar.
Sizlerle beraber sohbet edeceğim. Bas şunu. Evet. Ee, dediğim gibi arkadaşlar yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızın hepsini okuyorum. Toplantıya gelmiştim.
Get him.
Aa. Aa. Şu taraf. Burası. O çatı.